Hayır, yanınıza geçin bari.
Tamam, yanınıza geçiyoruz işte.
Ölme korkusu yaşadıktan sonra bizim grup.
Bak bak.
Şey baba.
Kanka yapma.
Oğlum.
İşeyeceğim, çişim var.
Lan aptal kendini atıyor.
Yapma. Bırak. Telefon nerede lan? Vallahi ya vallahi iyiyiz lan. Hadi lan.
Kanka. Şimdi yürüyoruz ama burayı onuncu geçişimiz, tavaf ediyoruz. Niye? Anlatın.
Çünkü eksimi görmek için. Üç kere geçti, dördüncüde anladım ki benim eksim olduğunu.
Fıs yapıyor bir de geçerken <laughs> arabayla.
Evet. Arabasıyla öyle pıs yapıyor, ondan anladık. O sürüyor. <laughs>
Ne güzel, ne tatlı eksleriniz varmış.
Bayağı.
<laughs> Bayağı fazla tatlı. Hadi devam. Hadi lütfen lütfen oynatalım, bunu kaldıralım. Gizem oynasana.
<laughs>
Bir de söylemeyi unuttum. Ex göndermeli video attı eksine. Ama şöyle bir şey var. Görmek ister misiniz?
Ben senin ananı bacını.
Kanka hayır o değil.
Ha.
Ex göndermeli <laughs> story attı eksi ama o ex ben değilim.
Saygından biraz da seni unutmaya kıyamadıysam.
Abi benim arızalı bir şey gönder.
Ah delikanlıydı bir zamanlar.
Bir zamanlar.
Tak ay.
Şimdi şöyle bir yerdeyiz. Bir de şöyle bir yer.
Orman orman ıssız orman.
Orman havası. Ee, niye buradan geçiyoruz? Gerizekalı, bunu paylaşacağım.
Aa pardon.
<clears throat>
Dıt dıt dıt.
Gerizekalı.
Kenara gel. Kenara gel.
Kanka bir şey, araba geçiyor, ben de yüzümüze flash atıyorum ama. Sanki
Evet.
flash tutuyorum ben de.
Kanka Ahmet.
Şimdi sadece izleyin. Abi geçen her arabaya bakıyorlar. Şu kafa böyle kaldı. <laughs> Şimdi at.
Geldim.
Tamam. Kızlar bir şey diyeceğim, süper bir. Kanka hadi video devam.
Tamam ver.
Çek.
<laughs> Oksitlenmişler.
Tanga. Yeni mahsullerimiz tanga. <laughs> Şş, göbek piercingini de çeker misin? Ayrıntılı. <laughs> La casa da casa.
Ay karnım ağrıdı lan.
Işıkta daha güzel gözüküyor.
<laughs> Lan.
<laughs> Tanga dedim ya sana gerizekalı. Ay dur. Kilotlu çorabı yırtılmışım. <laughs> Elimde gördüğünüz. Babalar sözünü tutar. <laughs>
Söz.
Konuşsun.
Hadi götürek onu.
Şuraya koy.
<laughs> E abi bu, bu. <laughs> Konuş. Şimdi bu kısmı editlerken ekliyorum. Ee, burada Eylül kaçıyor. Biz Eylül'ü etrafta arıyoruz sesli bir şekilde. Tanımadığımız bir kadın bize Eylül'ün <laughs> yerini söylüyor. Aşırı garip bir andı.
Kanka nerede bu?
Nereye gitti o? Binanın arkasında.
<laughs> Teşekkürler. O senden sonra mutlu ha. Ulan çok vardı.
Mutlu havuz alacaktı da buzu gitmiş.
Mutlu ha. Şimdi hazırlandık. Çıktık. Saat kaç Gizem?
İki buçuk.
Saat iki buçuk. Saat onda uyandık. Gizem hazırlanana kadar iki üç defa yattım ben. Sonra ben kalktım. Tıraş oldum. Düzgün olamadım da zaten. Öyle.
Evet. Yemek yemedik.
<laughs> Yemek <laughs> dışarıda yeriz diye saat iki buçuk. Başıma şey açlık vurdu.
Ben şimdi alacağım bir şeyler.
Başıma. Kanka ben de. <clears throat> Ee, bu arada Dilara'nın yanına gidiyoruz kuzenimiz, tamam mı kanka? Ondan sonra bizi beş dakika önce aradı çıktınız mı diye ama biz o sırada evde anahtar arıyoruz.
Çek Ferhan sallanamıyorum.
<clears throat> Yolda kedi gördük. Salam çıktı.
Pıtıra benziyorsun.
<laughs>
Al korkma. Sana salam getirdim anneciğim. Al. Bıraktım, uzaklaş yesin.
Ama şimdi ne oldu biliyor musun? Şimdi ben bunu çok seviyorum, tamam mı? Hani üzüntümden Instagram profil fotoğrafımı, WhatsApp'ı falan hepsini kapattım. Bir baktım abi dün gece yarısı TikTok'ta canlı yayın açmış. Ya ben profil fotoğrafıma kadar kaldırayım üzüntümden, kendisi TikTok'ta canlı yayın açmaya başlasın. Bana bak bana. Yorum yapar mısın? Hiç mi sevmedi ya? O dedim beni.
Sevdim.
Ya sen değil, sen değil. Sevmedin beni Hamza. Sen değil canımın içi, sen değil. Sen değil o. Bahsettiğim kişi. Ben çok seviyorum değil mi? Bir daha yap. Ben çok seviyorum değil mi? Kafa salla. Evet de. Ha? Ben çok seviyorum değil mi?
İşte. Bir daha yaptım.
Odayken.
<clears throat> Gençler bir şey diyeceğim, bana fokuslansanıza.
Ronaldo gelmiş lan.
Alo. Alo. Bir şey diyeceğim.
Ha tamam çek.
Bir şey diyeceğim. Çişim var.
Ya.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Mezarlığa getirdim seni. Ona göre.
Ben seni getirdim ama burası Döşemealtı.
Pompa pompa çek.
Hayırdır?
İlk önce kim girdi?
<laughs>
Bak ben solla girdim.
Ben çıkıyorum ama.
He?
Oğlum bu çok elini korkmayın.
Biz oraya kadar gidiyorduk da normalde. Bugün hiç gidesim yok. Çok karanlık. Biz gittiğimizde ışık vardı oğlum.
Hmm. E tamamdır.
Ya bak normalde giderim.
Tamamdır.
Normalde giderim de bak şimdi kanka gece.
Tamam. Tamam. Tamam.
Kemal seni kaybet.
<laughs> Video.
Gizem iyi misin? <laughs> Ay.
Kanka gülme vallahi götüm gitti.
Kanka özür Cemre. Kanka tanımıyor taklidi yap Cemre'ye. Şimdi ne oldu biliyor musun kanka? Ben hiç komik bir şey değil ama ben bir A Y T kürsü okudum, tamam mı? Bunları üfledim. Gizem yere düştü kesilmiş. Doğan abi arabasını çarptı. Ben yenge kayarken <laughs> telefonda fırlattı. Çocuklar zaten Allah'a emanet.
Ama gülerek söylüyorum ben. Aynen kanka aynen. Ölüyorsun amına koyayım. Giderken. Giderken.
They wonder how I do it like that. Two step, then I bring it right back. No scarf, got ice on the neck. Seven six flex on the checks on deck.
Fena fena kötü ya.
Sen mi sahip çıkacaksın?
Aynen öyle.
Plan öyleydi.
Hayır.
Çıktı çıktı şu an.
Kendine gel valla tokadı çarpacağım.
Merhaba. Kanka saçım mahvolmuş. Neyse. Kendimize geldik. Bir yemek yemeye geldik. A V M'ye çıktık. Dilara kaldı.
Hayır.
Gizem sessiz ol. <laughs>
Ağladım, içime attım, her şeyi biriktirdim. Gecikmeli coştum, taştım, bu yüzden de duruldum. Korkumdan bir kere bir